Merhaba arkadaşlar. Denetim dersimizin ikinci ünitesine ilişkin bir soru çözümüyle birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. Raporlanan bir finansal tablo kaleminin tutarı, sınıflaması, sunulması ve açıklaması ile geçerli finansal raporlama çerçevesine uygun olması için gereken tutarı, sınıflaması, sunulması ve açıklaması arasındaki fark ne olarak adlandırılır? A. Yanlış beyan, B. Risk, C. Önemlilik, D. Hata, E. Hile. E, bilgi yanlışlığı arkadaşlar hem hatalardan hem de hilelerden e, oluşabilir. E, kasıtlı olmadan yapılan bilgi yanlışlıklarına biz hata adını veriyoruz. Eğer bilgi yanlışlıkları e, kasıtlı olarak isteyerek yapılmışsa bu durumda hile ile karşı karşıya oluyoruz. Finansal tabloların içerdiği yanlış beyanlar onların genel kabul görmüş muhasebe ilkelerine uygun olarak doğru ve dürüst bir biçimde sunulmasını engelleyecek kadar önemliyse bu durumda da e, finansal tabloların yanıltıcı şekilde beyan edildiğini e, söyleyebiliyoruz. Şıklara baktığımızda risk diye bir kavramla karşılaşıyoruz. Risk kavramı ise şirketin hedeflerini gerçekleştirmesini önleyebilecek, e, herhangi bir kayba neden olabilecek her türlü olayın gerçekleşme ihtimalini ifade etmektedir bize. E, önemlilik ise e, açıklanan bilgilerin alınacak kararlardaki etkisidir. Kararlara etkileme düzeyi, değiştirme düzeyidir. E, dolayısıyla bu kavramları açıkladığımızda soru kökünde yer alan tanımlamanın biz e, yanlış beyana karşılık geldiğini görüyoruz. Yani raporlanan bir finansal tablo kaleminin tutarı, sınıflaması, sunulması ve açıklaması ile geçerli e, finansal raporlama çerçevesine uygun olması gereken sınıflama, tutar ve açıklama arasında bir fark varsa bu durumda yanlış beyandan söz edebiliyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı.